Mehdiyete önem vermiyorsa bir insan, İttihat-ı İslam'a önem vermiyorsa, Türk İslam Birliği'ne önem vermiyorsa, Hz. İsa Mesih'in inişine önem vermiyorsa, dikkat edin, Kur'an'a ve haşa Allah'a önem vermiyordur.
Evet.
Yani Kur'an'ı kökten reddediyor anlamına gelir. Allah'ı reddediyor anlamına gelir. Çünkü Kur'an dünyaya hakim olmasını istemiyorsa bir adam ne kalıyor geriye? Kur'an'ın dünyaya hakim olmasını istemeyen inancına ne denir? Mehdiyet. Peygamber sevgisi Kur'an'ın emridir. Allah'ın velilerini sevmek İslam'ın bir akidesidir, bir gereğidir. En büyük velidir Mehdi. Coşkuyla seviyoruz. Hazreti İsa Mesih de ulul azm peygamberlerdendir. Coşkuyla seviyoruz. O yüzden Mehdiyet'in, İttihat-ı İslam'ın sürekli gündemde durması şart. Ha biz gündemde tutmak istemiyoruz. Ben gündemde tutacağım. Bak bir daha söylüyorum. El mi yaman, bey mi yaman göreceğiz. Bak teker teker kardeşlerim çözülmeye başladılar.
İnşallah.
En muannit kardeşimiz bile evet haklısın, İttihat İslam gerekiyor diyor. Mehdi de gelmek üzere diyor yahut geldi diyorlar.
Evet hocam.
Evet.
İnşallah.